Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle çikolatalı yıldız çörek yapmak istiyorum. Kahvaltıda tüketebilirsiniz. Beş çaylarına uygun güzel bir çörek oluyor. Mutlaka sizler de yapın istiyorum. Son günlerin popüler çöreğiydi. Hala yapımları sürmekte. Gerçekten bu şekilde yaptığınızda tadına doyum olmuyor. Vereceğim ölçülerde iki adet yıldız çörek yapabilirsiniz. E, kişi sayısı azsa e, yarı ölçülerde yapabilirsiniz arkadaşlar. E, burada kahvaltılık sürülebilir çikolatayı istediğiniz bir markayı kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı zeytinyağı, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı şeker, bir paket yaş maya, bir kilo undan bir bardak az kullanacağız. Güzelce hamurumuzu yoğuralım. bir bir buçuk saat mayalanmaya bırakacağız. iki katına çıkacak hamurumuz. Daha sonra sekiz parçaya bölüyoruz. dört parça bir, dört parça bir olmak üzere iki tane ayrı yıldız çöreğimizi yapmaya başlıyoruz. Hamur malzememizin içerisine yumurta akını katacağız arkadaşlar. Yumurta sarısını üzerine süreceğiz. Hamurumuz çok güzel oldu. Üzerini örtelim, mayalanmaya bırakalım. Ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığı kıvamı görüyorsunuz. Hamurumuz çok güzel kabardı. İki kat oldu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi iki tane ayrı yapıyorsanız dört artı dört sekiz beziye böleceksiniz demektir. Bir ekmeklik bu kadar yaptıysanız dört parçaya bölmeniz yeterli. Fırın tepsisine yağlı kağıt seriyoruz. Hafif tezgahı unlayalım. Merdane ile açmaya başlayalım. dört bezeyi de açacağız. Yemek tabağı büyüklüğünde açalım. Aralarına dediğim gibi kahvaltılık sürülebilir çikolatayı süreceğiz. Çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin istiyorum. Sizler de çok beğeneceksiniz.
Açmış olduğumuz ikinci kat hamuru çikolatalı sürdüğümüz hamurun üzerine yerleştiriyorum. Tekrar çikolatadan sürüyorum. Üçüncü hamurumuzu açıyorum. Yine çikolatalı karışımın üzerine yerleştireceğim. Dördüncü kat hamuru da açalım. Tam ortasına su bardağı koyuyoruz arkadaşlar. Yuvarlak olmasına dikkat edin. Şimdi bu kenarlarını öncelikle bir dörde sekize keselim. Her birini tekrar keselim. on altı kesim olmuş olsun. Her birini birer dilim daha kesiyorum. Görünen bu iki kanadı arkadaşlar her birinin dışına bakacak şekilde iki tur döndürüyorum. Ortasındaki bardağı alıyorum. Hamurun üzerine sadece incelterek zeytinyağı ile birlikte yumurtasının sarısını sürüyorum. Isıtılmış yüz yetmiş yüz seksen derecede pişmeye gönderiyorum. Üzerinin kızarması yeterli olacak arkadaşlar. Evde kalan çikolataları değerlendirmek için güzel bir fikir. Tekrardan paylaşmak istedim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Fırından çıktı arkadaşlar. Yanında bir çayla afiyetle tüketmeniz dileğiyle yeniden yapmak istedim. Kopartarak alıyoruz. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Emin olun arkadaşlar, haşhaş ezmeli, tahin pekmez karışımlı, onlar da çok güzel oluyor.